Bir aylık Güney Kore bisiklet turumuzun sonuna geldik. Seul'un Incheon kentinden başladığımız Güney Kore bisiklet turumuz bin elli kilometrenin sonunda Busan'da son buldu. Biz şimdi Busan'dayız. Birkaç gün boyunca Busan ve Gyeongju şehirlerini keşfedeceğiz. Ardından da yolumuza Japonya'da devam edeceğiz. Ee, şimdi Busan'dayız. Ee, bizi Chris misafir ediyor. Onun evine geldik. Thank you Chris.
You're welcome. Nice to meet you guys.
Şimdi bir şeyler yemeye geldik. Ee, Yasemin vejetaryen olduğu için gene ona vejetaryen yemek bulduk.
Pajeon.
Pajeon.
Uh, pa means green onions, and jun is the kind of dough that they use. So it's like a salty pancake. This is called uh, duruchigi. Uh, it's uh, spicy green onions, uh, sesame seeds. Yeah, it's good.
Herkese Busan'dan merhaba. Ee, dün Busan'a vardık. Güzelce bir dinlendik, yıkandık, üstümüzü başımızı yıkadık. Sonra bugün Busan'ı keşfetmek için dışarı çıktık ve Fish Market'e doğru yol alıyorduk.
Evet, alıyorduk ki kendimizi bir anda Japonya'ya bilet alırken bulduk.
Evet.
Ee, arkadaşlar bu önümüzdeki pazar, yani bir dört beş gün sonra Japonya'ya gidiyoruz.
Ya bu nasıl çıktı ortaya? Şöyle, Yasemin son kampımızda, yani Busan'a varmadan önceki son kampımızda sabah uyandı. Neyse kahvaltı falan yaptık. Sonra birden şey dedi, Murat Japonya'ya gidelim. Dedim ki Yasemin yok hani çünkü rota belli, şimdi Japonya'yla nasıl uğraşacağız, hani olmaz etmez falan. Bir sürü aksilik çıkar, alırlar mı almazlar mı, biliyorsunuz Kore'de çok stres yaşadık. Neyse öyle derken bir yandan ufak ufak da benim böyle aklıma yattı. Çünkü zaten çok istiyorum Japonya'yı görmeyi. Yasemin de bir anda böyle deyince ben şaşırdım. Neyse sonra Busan'a geldik. İşte Chris'in evine gittik. Sonra sohbet muhabbet ederken bu konu açıldı. Chris de Japonya'yı bisikletiyle gezmiş. Arkadaş adam öyle ballandırarak anlattı ki fotoğraflarla falan. Bir anda dedik tamam hani gidip bakalım. Burada Busan International Passenger Terminal diye bir yer var. Bu gemilerin kalktığı bir yer. Ee, oraya geldik. Sorduk. Birkaç firma var ama bir iki tanesi açık. Bir tanesi Osaka'ya gidiyor, bir tanesi de Fukuoka'ya gidiyor. Biz de Fukuoka'ya gitmek istiyoruz. Neyse burada hanımefendiyle konuştuk. Yetkili bu firmanın. E, telefonla rezervasyon yapabileceğimizi söyledi. Biz de dedik ya bizim hani telefon hattımız yok burada. Sadece internet paketimiz var. Bize bir site gösterdi. Aynı Kore'ye girer gibi benzer bir süreç var.
Evet, Visit Japan diye bir site.
Evet, orayı doldurduk. Artık biraz yarım yamalak doldurduk yani. Sonra işte bir onaylar geldi, bir şeyler oldu. Pasaportu verdik, kredi kartını verdik, biletler geldi. Yani bir anda kendimizi Japon yolunda bulduk ki hiç planda yok yani. Hiç bir planda yok böyle bir şey. Ee, bir arkadaşımız var, Fransız bisikletçi. O da şu anda Japonya'da belli yeri e, geziyor oraları. Onun da fotoğraflarını gördük biraz, ondan da etkilendik. En sonunda kız arkadaşına sorduk Gökçe'ye. Gökçe de dedi ki ya çok harika bir yer.
Aklım orada kaldı dedi.
Aklım orada kaldı dedi. Buradan yani biz de dedik ki tamam hadi gidelim. Şimdi, evet, dört saatlik bir yol.
Bir de dört saatlik bir yol yani buradan gemiyle.
Fukuoka'ya gideceğiz ve Japonya'nın güneyindeki bir adacık var. Adacık dediğime bakmayın, oldukça büyük bir yer. Bir, bir, bir buçuk ay kadar orayı gezeceğiz. Tabii ki şöyle küçük bir risk var. Hani Japonya'ya alınmama gibi bir risk var. Onu da göreceğiz. Bakalım ne olacak.
Evet, neler yaşayacağız. Size de detaylı bilgilendireceğiz. Yani Japonya, Kore evet vizesiz ama aslında değil neredeyse yani.
Evet. Neredeyse değil gibi gidince göreceğiz. Ee, ne kadar harcadık bu bilet içinde? Bisikletler de dahil olmak üzere kişi başı iki bin lira bilet. Ee, tek yön olacak şekilde. Ee, yani uçaktan daha ucuza geliyor. Japonya'yı bir daha görme şansımız yok. O yüzden Kore'nin geri kalanını size demiştik Kore'de daha pedallayacağız diye ama arkadaşlar çok büyük bir ihtimalle daha pedallamayacağız. Onun yerine Japonya'yı tercih ettik.
Belki bir şey falan ama
Yani belki belki dönünce bir Jeju olabilir. Havanın soğukluğuna bağlı olarak bakalım. E, Aralık'ta tekrardan Kore'ye dönmeyi ve sonra da bir sonraki hedefe doğru gitmeyi planlıyoruz. Ama artık yolda bu belli oluyor. Göreceğiz bakalım ne olacak, ne olmayacak.
evet, akışına bıraktık artık.
Akışına bıraktık arkadaşlar. Yani ne olacak vallahi biz de bilmiyoruz. Bir bakarsınız Kanada'dayız yani. <laughs> Belli olmaz. O yüzden e, Kısacası Japonya yolundayız. Şuradan aldık bileti de, onu da gösterelim. Hemen karşıda e, Biddle diye bir yer var. Fukuoka'ya gidiyorlar. Oraya gideceğiz. Şimdi bizim çalışmamız gereken çok ders var Japonya ile ilgili. Biraz temel Japonca'ya bakmamız <laughs> lazım. Gezeceğimiz hiç bilmiyoruz yani. Bölgede ne var ne yok onlara bakmamız lazım. Ee, heyecanlıyız ya. Valla dört beş gün sonra Japonya'ya gideceğiz. Yani ne alaka bilmiyorum. Bir anda böyle bir şey oldu ama.
Evet, biraz da acıktık da saat dörde geliyor.
Evet, şimdi biz Evet evet bayağı oldu.
Kaç saattir biz buradayız ya.
Şimdi markete gidiyoruz. Biraz sokak lezzetleri tadalım.
Evet.
Busan'daki ilk durağımız e, sokak lezzetlerinin olduğu bir yer. Aslında burası Busan Uluslararası Festivali'nin sokağı gibi diye geçiyor. E, Busan International Film Festival Square diye geçiyor burası. Şimdi bu meydanda sokak lezzetleri varmış. E, biz de onları biraz tatmaya geldik buraya. Girip bakalım neler var. Şimdi Busan'da e, balık köftesi varmış. Geldik ablaya sorduk. Anlaşamadık balık köftesi mi diye. Ama en sonunda internetten baktık. Evet, balık köftesi. Böyle lahana tarzı bir şey var. Ee, onunla beraber bunu pişiriyorlar. İşte bunu bunu birbirine sarıp yiyorsunuz. Ben çubuklarla iyi olmadığım için birazcık komik duruma düşeceğim. Muhtemelen abla gülecek ama bunu böyle sarıp şu çubuklarla yiyeceğiz ama Yasemin de elinle canım rezil olma diyor. Birazcık zor benim için.
E, elin, o da diyor elini, elini.
Okey. Böyle bir şey. Böyle sarıp yiyorsunuz.
Nasıl tadı?
Busan'da ikinci günümüze e, Gamcheon Culture Village ile başlıyoruz.
Evet, burası önemli bir turizm noktası. Yılda bir nokta iki milyon kişi burayı ziyaret ediyormuş. Aslında burası yani yakın zamana kadar son on on beş yılda biraz böyle gelişmiş. Ondan önce çok da önemli bir yer değil. Ee, ama Busan burayı, buradaki evleri restore ediyor. bin dokuz yüz yirmilerde, bin dokuz yüz otuzlarda burada başlıyor yerleşim. Uzun bir süre böyle tek sokaklı bir yer. Daha sonrasında gelişiyor. Ee, arkadaki dağın tepesine doğru büyüyor burası. Ve böyle katman katman işte merdivenlerle birbirine bağlanan bir yerleşim yeri oluyor. Ee, bir turizm noktası oluşturmak için buradaki evleri restore ediyorlar. İşte rengarenk boyuyorlar. İçeride kafeler var. İşte ufak müzeler var. E, hediyelik eşya dükkanları var. Turistleri buraya çekmek için burayı restore etmişler. Yani güzel de olmuş. Biz de geldik. Evet, güzel, keyifli bir yer. Ee, böyle kısa bir süre geçirmek için bir iki saat falan geçirebilirsiniz burada. Gayet de e, göz alıcı bir yer var o renkli boyalardan dolayı. Şimdi biz de buraya bakacağız.
Evet, gelin birlikte köye bakalım şimdi.
Evet. Evet, şimdi Busan'da çok önemli bir yerdeyiz. Ee, burası Jagalchi Fish Market. Sadece fish değil, yani balık değil, diğer deniz ürünleri de var burada. Ee, aklınıza gelen ya da gelmeyen her türlü deniz canlısı burada satılıyor. Ee, bir kısmı canlı, seçiyorsunuz hemen size pişirip veriyorlar. Bir kısmı da zaten tezgahlarda sergileniyor, oradan alıyorsunuz. Bir de burada şöyle bir şey varmış. Ee, Baby Octopus diye yavru ahtapotları canlı canlı yiyorlarmış. Hatta her sene yirmi kişi falan yerken boğulup ölüyormuş. Yani öyle bir şey asla denemeyeceğim zaten. Yani gerçekten e, ünlü olmakta haklı. Çünkü bu kadar deniz ürünü bir arada görmek pek mümkün değil. Daha önce görmedik. Şimdi biraz önce dışarıdaki tezgahları gösterdik. E, Jagalchi'nin bu Fish Market'in ana binasının hemen dışındaki yerler. Şimdi kapalı mekana gideceğiz. E, oraya gezeceğiz. Bu arada e, tezgahlarda çalışanların büyük bir kısmı, yani balıkları satanların büyük bir kısmı kadın. E, orta yaş üstü kadınlar burada e, balıkları satıyorlar. E, bu da böyle ilginç bir bilgi. Biz de biraz önce gezerken de çoğu satıcının kadın olduğunu gördük.
Şimdi girelim bakalım içerisi nasıl. Yasemin durumdan çok memnun değil. Buradaki kokudan rahatsız oldu. Et falan da yemiyor zaten. Artık Orta Asya'da biraz yedi ama sonra tamamen kesti. Şimdi gidip bir de içeriye bakalım.
Şimdi hem Kore'nin hem de Busan'ın en önemli sahiline geldik. Burası e, Haeundae Beach olarak geçiyor. E, ülkenin de en önemli sahili burası. Yıl boyunca açık, yıl boyunca festivaller, etkinlikler düzenleniyor burada. Ve en önemlisi insanlar burada yazın denize giriyor arkadaşlar. E, birazdan arkadaki gökdelenleri göstereceğiz. İnsanlar burada denize girebiliyorlar. Ve deniz de pırıl pırıl. Şu anda biz yaklaşmadık ama dün daha yakın bölümlerine gittiğimizde gerçekten çok temiz bir denizi vardı. Evet, Kore gerçekten çok güzel. Şöyle biraz sizi sahille baş başa bırakayım.
Evet, şimdi şehirlere gelince tabii artık bu her gün kamp dediğimiz şeyleri değil, daha böyle o ülkenin mutfağını deneyimliyoruz. Şimdi ben e, bulgogi söyledim. Bu bir Kore yemeği. Eti marine edip e, servis ediyorlar. Çok detaylı bir bilgim yok hani özellikleri hakkında. Sadece Kore'ye özgü güzel yemeklerden bir tanesi olduğunu biliyorum. Yasemin de favorisi, aslında benim de favorim, bibimbap söyledi. Sadece sebzelerden oluşuyor. Onun dışında da kimchi var. Yine kimchiyi çok seviyoruz. Ee, ve diğer e, aperatif böyle ikramlıklar var. Genelde Kore'de yemek söylediğinizde bu yemeğin yanında bu şekilde bir sürü farklı aperatif geliyor. Ee, ücretler şöyle, ben benim söylediğimde Yasemin'in söylediği de dokuz bin won. Yani ikisi on sekiz bin won yapıyor. Yani şu anda çok kabaca söyleyeceğim. on beş dolar civarında. Yine bulabileceğiniz en uygun yemek bunlar arkadaşlar. Ee, şimdi biz bu Kore lezzetlerini tadalım.
Nasıl? Bugün Busan'daki üçüncü günümüz. Bugün farklı bir yerdeyiz. Busan'da değiliz. Gyeongju'ya geldik. Gyeongju Kore'de önemli bir tarihi, kültürel bir şehir. Busan'dan bir saatlik bir otobüs yolculuğuyla buraya ulaşıyorsunuz. Kişi başı on bin won. Şimdi buradayız. Burada birkaç noktayı gezeceğiz. Akşam tekrar Busan'a geri döneceğiz. İlk durağımız neresi olacak?
Evet. Ee, ilk durağımız Bulguksa Temple. Bulguksa Tapınağı'na gideceğiz şimdi yine otobüsle.
Evet, orası da UNESCO Dünya Miras Listesi'nde değil mi?
Evet, UNESCO Dünya Mirası Listesi.
Evet, önemli bir nokta. Şimdi oraya doğru gidelim. Oraya da bir, bir saatlik yolumuz var. Önce bir otobüs bulalım ama.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi Bulguksa Tapınağı'nın içine girdik. Ee, burası sekizinci yüzyılda Silla Hanedanlığı döneminde inşa ediliyor ilk olarak. Tabii yüzyıllar içinde birçok e, yıkım görüyor. Defalarca restorasyon geçiriyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında da UNESCO Dünya Mirası listesine alınıyor.
Evet, yani şu anda da burası bu zamana kadar ziyaret ettiğimiz tapınaklar arasında en kalabalık olanı. Ee, Haeinsa Tapınağı da kalabalıktı ama bu kadar değildi. Burası gerçekten kalabalık. Ee, Kore'nin en önemli e, tapınaklarından bir tanesi burası değil mi?
Evet, evet.
Doğu Asya'nın da aynı zamanda.
Doğu Asya'nın en önemli Budist tapınağı olarak geçiyor.
Evet, aynı zamanda e, Kore ulusal hazinelerinin yedi tanesi de buradaymış. Onları da göreceğiz. Sanırım bu bir iki tanesi içeride altın yaldız kaplamalı Buda heykeli var.
Evet.
E, onlar da yine bu tapınakta. Şimdi biraz biz burayı gezeceğiz. Sonra da Gyeongju'da diğer yerlere uğrayacağız.
Şimdi Gyeongju'daki bir diğer önemli ziyaret noktamıza geldik.
Evet, şu anda Seokguram Tapınağı'ndayız. Ee, burası yapay bir mağara e, ve bu mağaranın içerisinde de bir Budist tapınağı var. Aslında Bulgaksa Tapınağı'yla e, bağlantılı bir yer burası, yani oranın bir parçası. Ee, burası Kore'nin en önemli dini yerlerinden bir tanesi. İçeride bir Buda heykeli var ve bu Buda heykelinin çevresinde de kabartmalar varmış. Bu kabartmalar da Doğu sanatının şaheserleri kabul ediliyormuş. Şimdi biz de gireceğiz, bakacağız içeriye nasıl bir yermiş. Ee, UNESCO Dünya Mirası listesinde bin dokuz yüz doksan beş yılında alınmış.
Biraz. Evet.
O yüzden de önemli bir yer. Ee, gerçekten de yani şöyle söylüyorlar, Kore'nin pırlanta tanelerinden bir tanesi diyorlar buraya. Bakalım biz de gidip göreceğiz nasıl bir yermiş. Gelin hep beraber keşfedelim.
Hadi. Şimdi Gyeongju'nun ekmeği çok meşhur dediler. Hani mutlaka bir deneyin dediler. Kore'de çok fazla ekmek kültürü yok gerçi.
Evet, zaten bu şeyin de ekmek olduğunu düşünmeyin. Yani bizdeki gibi ekmek değil arkadaşlar. Bunlar ekmek yazmışlar tabelalara ama şöyle bir şey. Göstereyim size. Şöyle bir şey. Yani bir ekmek değil. Poğaça gibi bir şey.
Evet.
Ee, bunu aldık. Böyle büyük paketler satıyorlar. Biz adetli aldık. İçinde ne var bilmiyorum açıkçası.
Bakalım tadı nasılmış. Fasulye ezmesi gibi bir şey var arkadaşlar. Bu da şekerli poğaça gibi, yani ekmek gibi bir şey değil.
Aynen. Şekerli poğaça gibi ekmek de diyemeyiz. Ama lezzetli. Beğendim ben.
Evet.
Gayet güzel.
Gyeongju'da gerçekten çok fazla gezecek yer var. Burası tamamen şehir olarak neredeyse koruma altında bir yer. Şimdi önemli bir noktaya daha geldik.
Evet, şehir olarak koruma altında bir yer dedi Yasemin. Çünkü burası Silla Hanedanı'nın eski başkenti. Silla Krallığı'nın olduğu bir bölge. Şimdi geldiğimiz yer aslında bir park ama e, bir anlamda da bir mezarlık diyebiliriz. Antik bir mezar kompleksi burası. Silla Hanedanı'nın erken döneminden dönemine tarihlenen bir alan. Burada arkamızda tümülüsler var. Onları da zaten birazdan göreceksiniz.
Bu tümülüsler bir mezarlık alanı olarak burada yer almış ve koruma altında. Şehrin belli bölümlerinde de var değil mi? Sadece bu bölümde değil ama burası büyük düzenli bir park gibi düşünün ama aynı zamanda bir mezarlık gibi düşünün.
Evet evet, birçok yerde var.
Girişte kişi başı üç bin won, yaklaşık iki dolar. Ee, şimdi buraya girdik. Ee, burayı gezeceğiz. Bir mezar, yani Silla Krallığı'na ait bir mezar yeri açık. Orayı göreceğiz. Biraz da parkta da dolanıp ondan sonra devam edeceğiz.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Bugün on iki Kasım. Ee, Warm Shower'da kaldığımız Chris'ten ayrılıyoruz. Busan'da da son gecemiz olacak bugün. Ee, bir gece daha biz bir hostel'da kalacağız. Çünkü Chris'le biz konuşurken daha Japonya planı yoktu. Bugün normalde çıkıp Kore'de pedallamaya devam edecektik. Ama Japonya planı çıkınca ve gemi de yarın olunca biz ayrılmak durumunda kaldık. Çünkü başka bir Warm Shower misafiri gelecek. Buradan çıkıp önce Birleşmiş Milletler e, mezarlığına gideceğiz. Burası Türk askerlerinin de yattığı mezarlık. Busan'a da gelme sebebimiz buydu aslında. Bisikletlerimizle oraya gideceğiz. Ardından da hostelimize geçeceğiz. Zaten yarın da Japonya yolcusuyuz.
Evet, yarın bakalım neler yaşayacağız. Çok heyecanlıyım.
Evet, <laughs> çok heyecanlıyız.
Ama bu defa çok stresli değiliz ya.
Yani çok stresli değiliz.
<laughs>
Alırlar diye düşünüyoruz. Umarım bir aksilik çıkmaz. Bakalım. O zaman gidelim ve şehitlerimizi ziyaret edelim.
Evet. Evet.
Bu bölümü beğendiyseniz ve yolculuğumuza destek olmak isterseniz
Videomuza süper teşekkür gönderebilir.
ya da katıl butonu ile kanalımıza üye olabilirsiniz.